Ne haber lan minikler?
Şöyle abi hemen bak, bunların hepsi turfanda.
<laughs> Ya oğlum ya.
Abi bunların hepsi bak görüyorsun. Adına mahiyet, gel lan buraya. Abi görüyorsunuz bunu.
Ay, titretiyorsun.
Hayvancı Yok abi bu kendisi titrek Necati'dir kendisi. Bak abi. <laughs> Gel buraya gel abine merhaba de, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba de. Evet abi. Al istersen bunu alalım, bunu verelim, gel buraya.
Kaçıyor lan.
<laughs> Lan şeref bak abi.
Şerefsiz.
Gel bak bu da var abi, kendisi de çok iyidir.
Ne haber lan?
Görüyorsun.
Oha, ne içiyorsun lan? Bu da Jade. Oh.
Abi bunu da 2000 dolara veriyoruz. Bir verişte de 10 tane veriyoruz.
Çok şey var.
Ne habersiniz lan?
Şunlara bak. Bak Yiğit, bakar mısın?
Hemen kıskandık tabii.
Hemen evet Geldi vallahi.
Yalıyoruz.
Bak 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 bak.
Ha, düzen yapıyoruz.
Bak şimdi.
Hemen bakalım.
Bak, görüyor musun bak?
Düzenliyoruz yavruları.
Burnuna bakıyor birbirine.
Emzirecek mi yoksa lan? Yürü be. Çok güzel zamanlar.
Bak emzirecek şimdi. Bak gördün mü? Manyak gibiler bak.
Vay vay vay. Yok dedi vay vay. Ha yat bakalım.
Kafa yeri.
Ha çekiliyor bak, çekil diyor. <laughs>
Bak gördün mü sen öbür
Biri yakalıyor abi.
Oo, bu alfa erkek.
Aç aç gibi.
Onu istiyorum.
Bak bak akıllı köpek diyorsun yani.
Alfa olanlar hemen belli oluyor.
Şunlara bak ama hepsi de çok şeker ya. Hiç nereye de yanlış.
Nereye gidiyorsun? Yanlış yere gidiyor.
Aslan sütünün şeyini aldık, kokusunu aldık.
<laughs> Bu rakıcıymış.
Bu sene yeni bir cebin olsun. Çalsın arayan hep olsun. Yeni mesajların güzel olsun. İçlerinde gülen yüzler olsun. Dilerim yeni yılda.
Hadi yahu, şerefsize bak, evet. Ulaşamıyor.
Oğlum ittirin lan.
Bu ocakta.
Tutmaya çalışıyor lan.
Oh,
Tuttu. Tuttu vallahi tuttu.
Jade otursana kızım.
Turkcell Ekstra ve abone merkezlerinden alın. 4 ayda 1000 kontör dakika size
Jade otur artık. Otur. <laughs> İşte hala.
Kaçtı.
Hala miyavlıyorlar.
Nerede? Nerede anne?
çok güzel olsun.
Tüm
Ciğet otur artık ama. Evet.
Onu da uyandırmaya çalış.
Bakar mısın? Bak bak şurada gel şurada.
Evet. Fıçır fıçır fıçır. Hepsi aranıyor.
<laughs>
Hah. Tamam, yatacak şimdi artık.
Hadi artık gel.
Hepsi uyandı.
<laughs> Bir şey olmuyorlar da.
<laughs> Süperler.
Aa,
Şş, hadi yat ama sen de yani.
Ciğet. Evet.
Baksana maymun ettin.
Maymun oldu, hepsi uyandı ha?
<laughs>
Uyut. Hadi artık yat.
Ha, oraya yatacak artık. Çekil diyor.
2006 yine onun yılı oldu. Türkiye yine yıl boyunca yaptığı her şeye güldü ve en çok onu konuştu.
<laughs> Düştü.
İnanmıyorum ya. Ciğet. Otur kızım.
Yatacak
Hadi yat bir ya.
Aa, otur artık. Otur. Otur hadi otur. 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 Ciğet, otur hadi.
Bak bu da maymun Noel Baba şapkası.
Gel. Gel geç şöyle. Geç. Gel bu tarafa. Gel.
Otur ama artık bence de.
Geç hadi.
Yatırıverin direkt ya.
Şöyle ittiriver.
Ha.
Hadi gel. Dur Mali artık ne bileyim böyle şey yapmayayım ben de. Ciğet. Yazık ama hadi otur artık hadi ama. Otur. Otur kızım.
Yana yatır, yana yatır.
Otur. Otur.
Ya bırakın belki oturmayacak ya.
Öyle mi?
O şimdi hepsini topluyor, kendisini şu köşeye ayarlayacak.
Ama yazık yani köpek şeyler. Köpeklere yazık ama evet yani.
Maymun etti vallahi.
Yazık yavrucuklara.
Jake geç bakayım o tarafa. Geç. Hadi.
Baksana. Hepsi de maymuncuk gibi oldu.
Utanıyor belki biz bakıyoruz diye.
<laughs> Ay artık.
Hayır, şımarıyor.
Evet, erkeklerin yanında olmaz.
Şımarıyor. Jade'in gözü halen daha ne yiyebilirim acaba? Sen beni çek bak, başkasını çekme.
Çok tatlı baksana ya.
Sonra bu reklam filmine yenileri eklendi.
Gel buraya. Gel. Geç bakayım bu tarafa. Geç. Geç. Hadi. Geç.
İçinde yapılan bebekleri evlerdeki yerini aldı.
Otur.
Hah.
Murat.
Tamamdır. Evet. Oturduk artık. Gel bakayım sen de böyle. Seni öne alalım. <laughs>
Sana bir tanıyalım.
Hop. Ne? Sen çok zayıfsın. Çekilin be.
Çekilin be. Bak bak. Baksana görüyor musun şunları? Sığmıyorlar artık yan yana. <laughs> Manyak gibi oldular. Baksana şunlara.
Jade bazen böyle ayakları dikiyor, o şekilde emziriyor onları.
Değil mi?
Yarısı o tarafta, yarısı bu tarafta.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da sahne beraber şaşırdılar.
Ay giremedi şu.
Ama Yılmaz o şaşkınlık içinde izleyenleri gülmekten kırıp geçirmeyi bildi.
Gel la şurada.
Ne yapıyorlar?
<laughs> Kafa da girmiyor. Heh. Hı. <laughs> Kafa kaldı. <laughs> Hı. Tipe bak.
Yüz bugün hatırası.
Yani 2006 Cem Yılmaz'ın yılı oldu. Aynı 2005'te olduğu gibi. Bakalım 2007 komedi dünyasında kime gelecek?
Bebek, Mike, ben Mike bebek.
Saat kaç git? Saat 10'unda abi. Güzel.
Aa, sağ kolunda abi.
Çalışın. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Ay bunları minik minik köpüşleri oldu.
Ve sıra yılbaşı ve bayram kutlamasına sevgili seyirciler.
Canım.
Yıllardır hep o eski bayramların özlemi dile getirilir.
Güzel şeyler.
Biz de bu özlemi dindirmek için bayramın vazgeçilmezi klarnetle size seslenmek istedik.
Ay, ay kemikler bunlar kemik.
Klarnetin Türkiye'deki en önemli isimlerinden.
Git bakayım.
Bakayım sana. Şşt, Nail Baba.
<laughs> Noel anneyim ben lütfen yani.
Tamam.
Bir tane götüreyim ben burada bari Noel anne.
Çaktırmadan.
Çaktırmadan. Biz böyle şey diyoruz zaten. Buraya sevmeye geliyoruz köpek. Herkesin ceplerine falan baktı köpek falan gider. Say diyor 1 2 3.